Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kaft'tan almış olduğum ürünü nasıl iade edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeyi ve sizlere detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Almış olduğunuz ürünleri Aras veya yurt dışı kargo ile ücretsiz olarak gönderebilirsiniz. En yakın şubesinden Kaft'a ücretsiz gönderim yapabileceksiniz. İade formu ile beraber almış olduğunuz ürünleri eksiksiz bir şekilde göndermeniz gerekiyor. Öncelikle tabii ki de Kafta hesabınıza girip iade talebi oluşturmanız veya müşteri hizmetlerinden bu işlemi yapmanız gerekiyor. Ondan sonra ilgili kargo firması ile gönderim yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.